Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda muhabbet kuşları hakkında kısa bir bilgi vereceğiz. Şu gördüğünüz muhabbet kuşları kuaför olan bir arkadaşıma ait. Beni aramıştı daha önceden. İşte bu muhabbet kuşlarını besliyor ancak bir türlü yavru alamıyordu. Tabii ben muhabbet kuşlarını görmemiştim. Sadece telefonda konuştuk. Muhabbet kuşlarından biri veya her ikisinin de 7 aylıktan küçük olabileceğini düşündüm. Ancak gelip kuşlara baktığım zaman kuşların 7 aylıktan büyük olduğunu gördüm. Muhabbet kuşları 7 aylığın altındayken pek yumurtlamazlar. Çok nadir olarak 5 aylıkken yumurtlayabilirler. Ancak gelip baktığım zaman kuşlar zaten 7 aylığı geçmişler. Ve kuşlara baktığım zaman kuşlarda vitamin eksikliği vardı. Yaptığım tavsiyelerle arkadaşımız görüyorsunuz kuşlardan yumurta almaya başladı. Muhabbet kuşlarının yumurtlaması için iri olan yemin dışında kanarya yeminin verilmesi de uygun olacaktır. Kanarya yemi muhabbet kuşunun hem tüy yapısını hem de direncini artıracaktır. Ayrıca muhabbet kuşlarının kızıştırmak için kenevir tohumu ve nijer tohumu dediğimiz kızıştırıcı yemler verildiği takdirde kuşlarda gaga yapısının renk değiştireceğini göreceğiz. Ve bu şekilde kuşlar en kısa zamanda yumurtlayacaklardır. Kuşların vitaminlerini eksik etmediğimiz müddetçe bu kuşlardan verim alabiliriz. Ayrıca kuşları rahatsız etmememiz lazım. Kuşlar bir yıldan sonra yumurtlamaya başlayacaktır. Ancak 7 aylıkken de elbette yumurtlayan muhabbet kuşları vardır. Kuşlar yumurtlamıyorsa ya biri 7 aylıktan küçüktür veyahut ikisi de 7 aylıktan küçük olabilir. Dolayısıyla eş seçerken ikisinin birbirine denk olmasını göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Tavsiyeme uyup yumurtaları aldıktan sonra beni aradı. Tabii ben de gelip baktığım zaman ben de mutlu oldum.